Salahiyet ne demek? Salahiyet.
Seçene seçenekleri oku.
Mesela hemen aklıma gelen bir fikir. Bakıyorum.
Seçenekleri oku.
Aha, yetki, serbestlik, kurtuluş, barış.
Mesela hemen aklıma gelen yetki.
Yetki mi?
Mesela hemen aklıma gelen.
Tamam, aklına gelen yazdı. E, salahiyet diye ya, yazınca yetki mi çıkıyor?
Salahiyet değil mi?
Evet. S A L, Lüleburgaz'ın L'si, salahiyet.
Yetki. Yetki. Hemen aklıma gelen bir fikir.
Tamam lan. <laughs> Olamaz dediğim şey çıktı ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Salahiyet.
Allah Allah.
Sen barış diyordun.
O selamdı galiba. Evet, selam herhalde başta. Yani Samet'e güveniyorum, bilgisine, dağarcığına ve e, bu konudaki yetkinliğine güveniyorum. Çünkü Arapçası da gayet kuvvetli bir arkadaşım. Müktesebatı da bu yönde. A şıkkı yetki demek istiyorum, eminim son karar.
Dedin.
Dedim abi.
Dedin bak, benden günah gitti.
Yok artık. Burada da
Arkadaşın Samet de zaten öyle söyledi. Sen de ona katıldın.
çocuklar var işin ucunda bak.
Tamam var ama ne yapabilirim?
Yapma bu saatten sonra.
Yani bu, burası da ciddi bir kurum, yapma. Doğu.
Şuraya kadar geldik.
Buranın da bir kuralı, şartı, şekli var. Yani.
Aha. Sağ olun.